Evet kardeşim, seni çekiyorum. Düdüt. Konuşsana oradan, ses ne kadar geliyor. Ne yapıyorsun kardeşim orada?
Papatyalarımı topluyorum.
Papatyalar mı topluyorsun? Gelincik toplamıyor musun?
Hayır, onlar
Yapma ya, olsun. Evde dökülsünler bari. Pa papat papatya toplamadım yeteri kadar. Bak burada daha çok var. Hadi. <laughs> Evet bak bak bak. Allah Allah Allah, papatyalar papatyalar. Şu anda kolumu tam yani tamam kaldırdım, indirdim. Kolumu dik tutuyorum. İnşallah sesim buradan rahat duyuluyordur. Eğer böyle buradan rahat alabiliyorsa sesimi çok iyi. Değil mi kardeşim? Devam ediyorum. Gelinciklere geldik. Ay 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 ay. Hadi bakalım yaklaşalım. Gelincik de gelincik. Ay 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 ay. Aman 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 ne güzel bu gelincikler. Ay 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 ay. Harikulade ya. Canlarım benim. Düdüt. Hadi bakayım başka neyi deneyeceğiz ki biz? Hadi bakalım oradan gelelim. Wow. Of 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 of. Papatyalar. Güneşin ayarına göre tabii çok önemli. Çünkü bak şimdi. Şimdi. Ay ay ay. Düdüt. Bak burada bir tanecik yapayalnız kalmış bir gelincik çocuklar. Onu biraz yalnızlıktan kurtaralım. Ay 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 ay. Neredesin? Oo, yakaladım. Harika vallahi. Ay ay ay. Papatyalar arasında tek kalmış bir gelincik. Ne yapsak ne etsek acaba? Böyle durmadan konuş ya. Olmayan yerleri keser atarsın. Sevmediğin yerleri. Aa, burada bir kelebek görüyorum. Aa, bir arı. Hadi bakayım. Uuu, hadi be. Ay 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 ay. Arı vız vız vız. Arı. Ha ha ha. Hı. Bak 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 işte. Şunu acaba alabilir miyim ki? Nereye gittin arı kardeş, hemen uçtun gittin mi yahu? Hmm, bunlar, bunlar eşek dikeni. Hmm. Aman aman. Tepeden geliyor güneş. Güneş tam tepeden geliyor. Didi. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Didi, didi. Evet, buradan detaylar alıyoruz. Bunları kullanırız be. Sesi keseriz, kullanırız. Ah. Di. Ay ay ay. Hadi buradan böyle kalktık kalktık.
Artık artık artık. Uuu, ah, ah. Ay. Hadi. Uuu. Ah. Çiçekler, çiçekler, çiçekler. Evet. Hmm, bin bir çeşit çiçek var burada bile. Bir, iki, üç, dört. Şu anda bile beş. Beş çeşit çiçek var. Bir metrekare içinde çiçek var. Şöyle yükseltelim gökyüzüne doğru. Ay. Güneş, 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 güneş. Vay. Haydi bakalım. Evet. Evet ya. Ay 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 ay. Vay, iyi bile kandan geçti. Oh, canım benim. Evet. Bakın şimdi. Bakın şey. Bakın sevgilim ne topluyor bana. <laughs> Evet.
Sen de yardım et bana.
Aa, ediyorum karıcığım, işte çekim yapıyorum. Sana yardım etmek değil mi?
İyi.
Bu albümümüze koyacağız. Bugünün hatırası. Evet. Şuradan alırsak. Ha. Ay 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 ay. Ay ne de güzel, ne de güzel. Haydi be. Allah Allah Allah. Yaklaşalım şöyle biraz. Vallahi böyle işte. Hmm. Evet. Ay.